Ahşap işlerini sekiz yaşından beri e, sanayide, ustamızın yanında başladık, başlattık. Son kırk yıldır ahşap işiyle uğraşıyoruz. E, Meslek Yüksek, e, Mustafa Kemal Meslek Yüksekokulu'nda iki yıllık bölümü bitirdim. Ondan sonra e, şey, eksiğimiz olan işte sanat tarihi, anatomi ve diğer dersler için hep içimde bir ütke kalmıştı heykel bölümü, güzel sanatlar heykel bölümü. Kısmet oldu ve aslında babamın hayalini o yönde gerçekleştirmiş oldum. Her gördüğümde babam, Allah uzun ömür versin, oğlum hakikaten okuyor musun sen? Hala inanamıyor. Bu dönemde böyle bir okulun okuyabileceğini, hem işleri hem okulu devam ettirebileceğimi hem çok mutlu oluyor hem de üzülüyordu, çok yoruluyorsun, yorma kendini, ama kendisinin hayalini de gerçekleştirdiğim için çok çok mutlu oluyor kendisi. Şu an en büyük hedefim kündekari konusunda yüksek lisans yapmak. Kündekari benim için bir amaç oldu. Son on yıldır bu, bunun üzerinde çalışmalar başlattım.
İbadethanelerin sanatı olmaktan çıkarıp
Evet hocam.
Erkek dişi zıvanları bir araya getirerek günde
Ben çıkayım mı buradan?